Merhaba değerli basketbol severler, yine yeni bir konseptle karşınızdayım. Bu sefer LeBron James'in NBA finallerinin 7. maçında o yaptığı muhteşem bloğu bilimsel olarak inceleyen bir videoyu Türkçe bir şekilde seslendirip sizlerle paylaşmak istedim. Serinin devamı için yorum yapmayı, beğenmeyi ve görüşlerinizi belli etmeyi unutmayın. İyi seyirler diliyorum. LeBron James'in NBA finallerinin 7. maçında vurduğu o efsanevi blok, LeBron James potadan tam 26.8 metre gerideyken başlamıştı.
Legendary pace chased down 88 feet away from the opposing hoop. As the play developed, LeBron crossed over 60 feet of his pursuit in just 2.67 seconds.
Iguodala ve Curry'nin ilerlediğini gören LeBron'un ilk 18.2 metreyi koşması sadece 2.67 saniyesini aldı.
That's a faster split he measured
LeBron bu konuda bir NFL yıldızı olan Jamaal Charles'tan daha hızlı.
running back Jamaal Charles.
Üstelik ondan tam 22 kilo daha fazla kilolu olmasına rağmen.
LeBron outweighed by more than 50 pounds.
LeBron James'in bu kadar iyi hızlanması Andre Iguodala'nın topu eline aldığında potadan sadece 4 metre geride olmasının hiçbir anlamı olmadığı anlamına geliyordu.
Despite his acceleration, Andre Iguodala accelerated, he's still 7 feet closer than LeBron to their eventual meeting point.
Çünkü LeBron ondan 2 metre geride olmasına rağmen mükemmel bir blokla onu durdurmuştu.
LeBron is able to make up the gap with a top speed 30 miles per hour.
Ve LeBron James Andre Iguodala'nın arkasından blok vurmaya gelirken saatte 32 kilometrelik bir hıza çıkmıştı.
Help from J.R. Smith's defense, which delays the release by an estimated 1500th of a second.
Tabi J.R. Smith'in 0.15 saniyelik bir etkisinin de bu blokta payı yok diyemeyiz.
At liftoff, LeBron raises his by 35 inches to get his hand 11 feet 5 inches off the ground.
Gerilerden gelen ve çok hızlanan LeBron bloğu vurmaya kalktığında gövdesi yerden 89 santim yukarıdaydı ve topu kestiği nokta 3 metre 47 santimdi.
Block the ball in a window of opportunity that lasts 0.2 of a second.
Ve bu blok o kadar iyi bir zamanlama istiyordu ki sadece 0.20 saniye içinde vurması gerekirdi.
That's less time than it takes
Bu da bir şampanyanın patlamasından daha kısa bir süre. Smaç yarışması olarak geçen bir smaç yarışmasına katılacaklar. Bunlar ısınma smaçları bu arada. Hani Crazy Warm Up yazıyor zaten.